Efendim Özgür Özel darbe çağrısı yaptı. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekilinden bile ortaya takılan var. Açın arkadaşlar, Özgür Özel'in hali hazırda aynı gün yaptığı basın toplantısının benim sosyal medya hesabımda baştan ikinci ya da üçüncü tweet konuşmada şu var. Seçimle geldiniz, seçimle gideceksiniz. Sizin gözünüzün içine baka baka söyledim. Canlı yayında söyledim. Saray rejiminin sonu geliyor dedik. Anlattık, anlattık, anlattık. Geldiğiniz seçimle de gideceksiniz inşallah dedik. Dört dörtlük. Ama bir bakıyorsun o kısmı kesiyor. Burada darbe çığırtkanlığı varmış. Ne demişim? Saray rejiminin sonu geliyor. İnşallah. O son Atatürk'ün kemiklerini sızlatacak bütün bu atamaların, çünkü Türk Tarih Kurumu'na olmadık bir adama atadılar, Atatürk düşmanlığıyla ünlü. Bütün bu liyakatsizliklerin de sonunu getirecek. Herkes şunu bilsin. Görevini devlet memuru gibi yapan devlet memuru, hangi ülkeye hizmet ettiğini bilen bürokratlar, çok değerli bürokratlar hiç korkmasınlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti saat gibi işler. O saatin en kıymetli çarkları siz olursunuz. Eğer koltuğunuza liyakatle oturdunuz, devletinize sadakatle çalışıyorsanız, sırf Atatürk düşmanlığında markalaştınız diye inadına atandıysanız, saraydaki koltuğundan kalktığında o görevden alınmak için beklemeyin, koltuğunuzu terk edin. Altına tekrar imzamı atıyorum, aynen de tekrar ediyorum. Bunun neresi darbe çığırtkanlığı? Ama dediği şey, Özgür Özel demiş ki saray rejiminin sonu geliyor. Gel.